Başladık. En kısa zamanda yoluna koyduk. Çok hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Takiplerini yapacağız inşallah. Yine muhtarlarla yaptığımız toplantılar sonucunda almış olduğumuz bildirimler doğrultusunda belediyemizle birlikte inşallah bu asfalt konusunda da çok hızlı bir şekilde bu devam edecek. Yani bu seçimle ilgili olan bir şey değil ama inşallah burada önemli bir mesafe alacağız milletimizi rahatlatma konusunda. Diğer o çöp konusu zaten çözülmesi gereken bir konu aslında. Hem Arsin'in hem de Araklı'yı ilgilendiren önemli bir konu. İnşallah şu seçim sürecini atlattıktan sonra ona bir neşter atmamız gerekiyor. Ne yapılması gerekiyorsa yapacağız burada. Yani ondan bir şüpheniz olmasın. Tabii 14 Mayıs'ta işimizi tam bitiremedik. Tamam, memleketimiz yine Sayın Cumhurbaşkanımıza ve partimize önemli bir teveccüh göstererek 4 tane değerli kardeşimizi ve arkadaşlarımızla birlikte Ankara'da olacağız inşallah. Gönül isterdi daha fazla olsun ama bu da Türkiye ortalamasına baktığınız zaman önemli bir sonuç. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de tabii %82 Türkiye geneline baktığınızda müthiş bir sonuç ama biz tabii alıştık %80'lere 90'lara. O yüzden Araklı bunun çok daha büyüğünü yapar diye bekliyoruz artık. İnşallah bu da belki dokunamadığınız, belki çalmadığınız bazı kapılar var demektir. İnşallah bu kısa süre içerisinde de biraz daha gönüllere girmemiz gerekiyor. Tabii 49,5'ta kaldık, yani ufacık bir şey kaldı. Oradan bir tık yukarı çıkarmamız lazım ama bir tık yetmez. Yani öyle biraz daha fazla çıkarmamız lazım ki biraz daha Sayın Cumhurbaşkanımız da hem daha rahat olsun, daha güçlü olsun, hem de biz de Araklı'dan alacağımız böyle %90'lık bir oy oranı bizim Araklı'nın talepleri konusunda da daha güçlü ve daha dik durmamızı sağlayacaktır. O yüzden şöyle bir 10 gün biraz daha dişimizi sıkalım ama kırmadan dökmeden, yani gönüllere gireceğiz. Sonucunda arkadaşlar memleketimiz için bu. Ya dünya lideri seçiyoruz, yani sadece Türkiye değil. Yani ya öbür tarafta bir sekreter seçeceğiz. 7 tane, 10 tane, 15 tane mi ne yardımcısı olan, ne yapacağı belli olmayan bir kişi var. Öbür tarafta da dünyaya lider seçeceğiz yani. O yüzden hakikaten sorumluluğumuz çok fazla. Yani bir tarafta biz dedik, hep seçim öncesi söyledik. Ya teröristlerle beraber hareket edenler, teröristlerden destek alanlar kazanacak ya da teröristlerle mücadele eden Tayyip Erdoğan kazanacak. Tayyip Erdoğan kazandı ama maçın ilk yarısı bitti. İnşallah ikinci yarısı da 28 Nisan'da bitecek. O yüzden bu maçın da hakemi milletimiz. O yüzden milletimiz de kimin daha çok çalışacağına, kimin daha çok memleket için neler yapacağına karar verecek. Burada da eksiklerimiz varsa da onun inşallah şu 10 gün içerisinde zaten ulaşabileceğimiz ve bize oy vermeyen kesim çok az. Bu kısa sürede onlara da ulaşırız inşallah. O yüzden öyle %90'lık bir netice hakikaten hem bizi çok rahatlatır hem de Araklı'nın ismini bütün dünyaya çok şiddetli bir şekilde duyurur.
İnşallah 28 Mayıs sonrası ülkemizi çok aydınlık bir gelecek bekliyor arkadaşlar. Yani bu 21 yıldır Türkiye'nin kazanmış olduğu bu kazanımlar, bu huzur ve güven ortamı, istikrar süreci inşallah bizi çok daha güzel işlerle görüştürecek, bizi buluşturacak ve sonucunda kazanan memleketimiz olacak. Yani Türkiye yıllar önce hiç esamesi okunmayan bir ülkeden bakın nerelere geldik. Dünyanın neresinde bir sıkıntı olursa Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşü soruluyor. Bir de bakın bu 6 Şubat'tan beri dünyanın en büyük afetiyle uğraşıyoruz bir taraftan. Bir taraftan onunla mücadele ederken bir taraftan da bakın Türkiye'nin her tarafında bir proje bitiyor, yenisi başlıyor. Hepsi bu Türkiye'nin geleceği için bunlar. Bu yatırımları yaptıkça ülkeler gelişiyor. Yani Avrupa'da güçlü dediğimiz ülkeler 100 yıl önce bu altyapılarını tamamladıkları için hızlı geldiler. Bugünkü o yurt içindeki gelir ortalaması ve ülke için gayri safi milli hasılaları o yüzden yüksek. İnşallah biz bundan sonra bunları tamamladık. Önemli bir altyapı eksiklerimizi de tamamladık. Artık Türkiye'nin önünde hiçbir eksik kalmadı. Sadece şu 28 Mayıs'taki alacağımız o güçlü destekle birlikte inşallah artık Türkiye'yi kimse tutamayacak. Ondan sonra biz yine oturacağız burada. Daha lokal ve yereldeki sorunlarımızla ilgili yapabileceğimiz her şeyleri oturup konuşup anlaşıp ondan sonra yürüyeceğiz arkadaşlar. İnşallah şu 10 gün içerisinde ne kadar dokunmadığımız ne kadar kişi varsa hoşgörüyle beraber, birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde şu süreci atlatacağız inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.